X ve Y'den oluşan iki farklı bileşikte aynı miktar X ile birleşen Y'ler arasındaki katlı oran. Yani soru bize diyor ki X'lerin miktarlarını eşitle ve Y'lerin arasındaki oranı al. Bu koşulu sağlayan bileşik nedir? Ve bu oran 2 bölü 3 olsun diyor. Peki X'leri eşitleyeceksek ilk bileşikte bakıyorum 2x var. Burada 1x var. O halde ikinciyi 2 ile genişletiyorum. Burası x2 y4 haline geliyor. Y'lerin arasındaki katlı oranı alıyorum 1 bölü 4. Biz ne arıyorduk? 2 bölü 3. Bu gitti. Peki yine aynı şekilde x'leri eşitliyorum ki y'lerin arasındaki katlı oranı alayım. Burada 2x var, burada 1x var. O halde bu bileşiği 2 ile genişleteceğim. Ve x2 y2 bileşiğini elde edeceğim. O halde y'lerin arasındaki oran nedir bakıyorum. 2'ye 3. Yani aradığımız şey bu muydu? Evet. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdaki bileşiklerdeki azot atomlarının kütlece yüzdeleri arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Peki bu bileşiklerin hepsi azot ve oksijenden oluşuyor. Azot atomları arasında kütlece yüzdeleri sıralayacaksak oksijenleri eşitlemeliyiz. Yani hangi element arasında yüzde soruluyorsa diğer elementleri sayıca eşitlerseniz hızlı bir çözüm yapmış olacaksınız. O zaman azotların arasında yüzde sorulduğu için oksijenleri eşitliyorum. Burada 2 oksijen var, 1 oksijen var, 3 oksijen var. 6 da eşitlenir. Yani ilk bileşiği 3 ile genişletiyorum. İkinci bileşiği 6 ile genişleteceğim ki 6 oksijen olsun. Üçüncü bileşiği de 2 ile genişleteceğim ki 6 oksijen. Yani hepsinde 6 oksijen olsun diye uğraşıyorum. Peki genişletirsem azotu da 3 ile çarpıyorum. Oksijeni de 3 ile çarpıyorum. Yani N3 O6. İkinciyi genişletince bulduğumuz değer N12 O6. Peki sonuncuyu genişletecek olursak N4, yani 2 ile çarparak genişletiyorum. O6. Hepsindeki oksijenler aynı. Artık azotların arasındaki ilişkiye bakabilirim. Oksijenler aynı iken azot miktarı en fazla olan ikincisi, yani 12. O halde ikinci bileşikteki azot atomunun kütle yüzdesi diğer atomlardaki azotun kütle yüzdesinden fazla. Sonra üçüncüsü, yani 3 numara 4. En az azot içeren ise birincisi. O halde sıralamamız 2, 3, 1 şeklinde olmalı. Yani cevabımız D olacak. X ve Y elementlerinden oluşan iki ayrı bileşikteki X ve Y kütleleri tabloda verilmiş. Buna göre birinci bileşiğin formülü XY4. Şuraya formül olarak yazalım. Aynı elementlerin oluşturduğu iki farklı bileşikte katlı oran alabiliyorduk. Katlı oran alıyoruz. Dolayısıyla biz de kat ilişkisini kuracağız şimdi. İkinci bileşiğin formülü ne olabilir diye soruluyor. Şuraya nokta nokta diye formülü yazalım. Peki birinci ve ikinci bileşikteki X miktarları arasındaki kat ilişkisine bakıyorum. Yani 3'ten 9'a. Yani bunun bir yolu bu. Bir diğer yolu da atomların sayılarını herhangi birisini, yani X'leri ya da Y'leri eşitlemek. Peki 3 katı. O halde 3 katı olduğunu gördüğüme göre burada da 3 kat ilişkisi olmalı. Yani X3 olmalı formülde. Peki aynı şeyi Y için yapacak olursam Y için bakıyorum 1'den 2'ye, yani 2 katına çıkmış. Demek ki burada da 2 katına çıkmalı. 4 tane Y vardı, çarparsam 8 tane Y, yani Y8. O halde bileşiğimizin formülü X3Y8 olmalı. Cevabımız da E seçeneği olacak.
X ve Y'nin oluşturduğu iki bileşikteki X'in atom sayısı ile bileşikteki atom sayısı değişim verilmiş. Bileşiklerin gerçek formülleri atom sayıları arasındaki ilişkiyle belirleniyordu zaten. Peki buna göre birinci ve ikinci bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Birinci bileşikteki herhangi bir noktayı alabilirim. Yani burayı ya da burayı. En basit olan değerleri alalım. Yani X'in atom sayısı 1 iken bileşikteki toplam atom sayısı 3'müş. O zaman şöyle diyebilirim birinci bileşik için. Birinci bileşik X içeriği, Y içeriği. Yani bir tane X atomu varken toplam atom sayısı 3 olduğuna göre iki tanesi de Y'dir. 2 tane Y. Peki ikincisi için aynı şeyi yapalım. Bileşik toplam atom sayısı herhangi birisini alalım. Şu noktayı alalım. 3 tane X içerirken toplam atom sayısı 4 olduğuna göre 4 eksi 3'ten bir tane de Y bulunmalı. O halde birinci bileşiğin formül olarak yazacak olursak X'ten bir tane içeriyormuş. Burada kütle değil olaylar. Tane, atom yani atom sayısı. Normal kütleyle verilen sorulardan farkı bu. 2 tane de Y içeriyormuş. İkinci bileşikte ise 3 tane X, 1 tane Y içeriyormuş. Şimdi bunu sağlayan varsa direkt işaretleyebiliriz. Yok sağlamıyorsa bunların katları şeklinde işler olabilir. Birinci bileşik XY2. Birinci bileşik için XY2 değeri var. İkinci bileşik için X3Y o da yerde var. O halde hangisi olabilir? Cevap A olabilir. X ve Y'den oluşmuş iki farklı bileşik ile ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. Birinci bileşiğin formülü hangisi olabilir diye soruluyor. Aynı miktar X ile birleşen Y'ler arasındaki katlı oran. Yani bu iki bileşik arasındaki katlı oranı vermiş 4/3. Bu beklesin. İkinci bileşikteki elementlerin atom sayıları arasındaki oran 2'ye 3. Atom sayıları arasındaki oranı verdiği zaman aslında basit formülü veriyor anlamına gelir. Yani bileşikte 2 tane X varsa X2. 3 tane Y varsa şuradaki değerlerden görüyorum Y3. Demek ki ben ikinci bileşiğin formülünü biliyorum. Peki şöyle yazalım. Birinci bileşik bilmiyorum formülünü ama ikinci bileşik formül belli. İkinci bileşiğin formülü X2 Y3. Birinci bileşikle ikinci bileşik arasında ilişki kurabileceğim bana bir bilgi vermiş. O bilgi de şu. İlk bilgi. Aynı miktar X ile birleşen. Yani diyorum ki X'ler aynı olsun. X'ler aynı olacaksa 2 tane X olmalı. Yani burası X2 olsun. Aynı miktar X ile birleşen demek X'leri aynı yap demek. Y'ler arasındaki katlı oran. Peki Y'lerin arasındaki oran, Y'yi bilmiyorum ama 4'e 3'müş. Zaten burası 3, demek ki burası da 4 olmalı. Böylelikle oran X'ler aynı iken 4'e 3 olur. Peki demek ki X2 Y4'müş. Daha sade bir şekilde ifade edelim. Sadeleştirirsek ikiler birbirine götürecek. Yani 2'ye 4. Burası XY2 olacak.
Peki birinci bileşim formülü nedir diye sorulmuştu. Biz XY2 olarak bulduk ya da X2Y4. Hangisi olabilir diyor. Yani şıklarda hem XY2 hem de X2Y4 bir arada bulunamaz zaten. XY2 onun basit formülü. X2Y4 olabilirdi, X3Y6 olabilirdi, X4Y8 olabilirdi. XY2 oranı veren X2Y4 şıklarda var. Onda sade hali zaten XY2. O halde cevabımız D seçeneği olacak. X3Y4 bileşiğinin kütlece %90'ı X'tir. Ne demek hocam o? Yani bu bileşikteki toplam X kütlesinin toplam Y kütlesinin oranı 90'a 10 ya da 9'a 1 ya da şöyle yazalım. Bu bileşikte 3 tane X var formülde. 4 tane de Y var. 3x'in 4y'ye birleşme oranı %90'a %10 yani 90 bölü 10. Sadeleştirirsem 9'a 1. Demek ki 1x'in 1y'ye oranı nedir hocam diye sorarsan 1x'in 1y'ye oranı şu 3'ler sadeleşir. Şurası 3 kalır. 4'ü yukarıya alırız. 4 çarpı 3 12. Burası 1. Bu bulduğumuz şey atom kütlelerinin oransal değerleri. X 12 ya da 12'nin katıysa Y de 1 ya da 1'in katı. Yani 12K 1K gibi. X'in atom kütlesi Y'nin atom kütlesinin 12 katı. Peki buna göre aşağıdaki bileşiklerin hangisinin kütlece %25'i Y'dir? Şimdi şu değerleri kullanacağız. Mesela buraya baktığım zaman 1x 1y, 1x 12, 1y 1 toplasam 13. 13'te 12'si x. 13'te 1y. %25 yapmaz. Bu gitti. Peki x2 y4'e bakalım. 2 tane x, her bir x 12 idi. O halde x değer 2 çarpı 12'den 24. Y'ler ise 4 çarpı 1'den 4. O halde şöyle bakalım. Toplam ne kadar? Ona da bakabiliriz. Ya da kütlece birleşme oranına bakabiliriz. Yani 24 artı 4'ten 28. Hocam 28'de 4 %25 yapar mı? Yapmaz. Peki x, y4'e bakalım. Bir tane x. Bir tane x 12. 4 tane y. Her bir y 1 olduğuna göre 4. Toplam kütle nedir hocam? 16. 16'da ne kadarı y? 4'ü. 16'da 4. Yani 4 bölü 16 çarpı 100 %25 yapar mı? Yapar. O halde cevabımız C seçeneğidir. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikteki X ve Y'nin kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yani X ve Y element kütleleri verilmiş 1 ve 2 nolu bileşiklerde. Aynı miktar X ile birleşen. Burayı kaçırmayacaksın. Yani aynı miktar X ile birleşen diyorsa X'leri gidip eşitleyeceksin. Yani senden bunu yapmanı istiyordur. Peki birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye kütlece oranı nedir diye sorulmuş. X'leri aynı hale getirebilmek için 12 ve 9, 36'da eşitleyebiliriz. Yani bunu 3 ile genişleteyim. Bunu da 4 ile. Bunları 3 ve 4 ile genişletmek demek aslında y'leri de genişletmek demek. O zaman son durumda şöyle oluyor. Şuraya x ve y tekrar yazalım. 3 ile genişletiyorum 36. 3 ile genişletiyorum. Burası 48. Peki yani 3 çarpı 16. 4 ile genişletiyorum. 4 çarpı 9 36. 4 ile genişletiyorum. 4 çarpı 24 yani 96.
Peki x'ler aynı iken birincideki y'nin ikincideki y'ye oranı sorulmuş. Şu birincisiydi. Şu da ikincisiydi. X'ler aynı mı? Aynı. Y'lerin arasındaki oran nedir hocam? 48 bölü 96. Yani 1 bölü 2. O halde cevabımız E seçeneği olacak. X ve Y'den oluşan iki farklı bileşiğin analiz sonuçları aşağıda verilmiştir. İkinci bileşiğin formülü X2 Y3 olduğuna göre birinci bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bu virgül değerlerden korkmayalım. Çünkü geçmiş yıllarda ÖSYM bu tarz sorular sordu. Yani bazen yaklaşık değerlerle, bazen tam değerlerle ama virgüllerle, yuvarlamalarla soruları çözebiliyordunuz. Ki deneylerde zaten genelde tam sonuçlarla çıkmaz. Yaklaşık değerlerle çıkar. Peki biz şunu yapalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik, X miktarı, Y miktarı ve formül. Tablo oluşturalım. Birinci bileşikte 6.66 gram X varmış. 6.66. 9.99 gram da Y varmış. İkinci bileşikte ise 4.88 gram X, 3.66 gram da Y varmış. İkinci bileşiğin formülü verilmiş. Dikkat edelim. X2Y3 şuraya yazalım. X2Y3. Bize birinciyi soruyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru kat alarak gideceğiz. Kat almadan önce istersek sadeleştirebiliriz. Yani 6.66, 4.88, 6.66, 9.99 bunların hepsi mesela virgülleri görmezseniz 333'ün 2 katı, 333'ün 3 katı şeklinde. Dolayısıyla şurası 2, şurası 3 olur. Virgüller de sadeleşti. Peki aynı şekilde buraya bakalım. Bu da 1.22'nin 3 katı, yani 122'nin 3 katıymış gibi de düşünebilirsiniz. 122'nin 4 katı da 488 yani 4. Şimdi katlar üzerinden iş yapabiliriz. Yani x için bakacak olursam 4'ten 2'ye düşmüş. Çünkü biz ikinci bileşik verilmiş, birinciyi soruyor. 4'ten 2'ye gittiğimize göre son durum bölü ilk durum. Yani 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 katı. O halde x 1 bölü 2 katı olmalı. 1 bölü 2 katı yani x2'yi 1 bölü 2 ile çarparsam x. Peki y için aynı şeyi yapıyorum. Y için baktığım zaman herhangi bir kat ilişkisi yok. Yani bir katı yani kendisi kadar. O halde 1 ile genişletince yine kendisini elde ediyorum y3. Formülümüz ortaya çıktı. Yani x, y3. Cevabımız B seçeneği olacak. X2Y bileşiğinde ama formül x2Y. Dikkat ediyoruz. Kütlece birleşme oranı 7 bölü 4. Peki bana X2Y hakkında bilgi vermiş ama onu mu sormuş? Hayır. X2Y3 bileşiğini sormuş. Önce X2Y'den 1x'in 1y'nin birim kütle değerlerini bulup X2Y3'ün kütlece birleşme oranını bulmak için bu değerleri kullanacağım. Yani X2Y için konuşuyorum. X2Y için kütlece birleşme oranı. Yani mx bölü my. Kaç x? 2 tane x. Kaç y? 1 tane y. Peki birleşme oranı kaçmış? 7'ye 4. Toplam x kütlesinin toplam y kütlesinin oranı.
Peki bu böyle ise 1x'in 1y'ye oranı nedir hocam? Buradan işlem yaparsam şu 2'yi şuraya alacağım. Yani 7 bölü 8. Şu anlama geliyor. X gördüğüm yere 7, Y gördüğüm yere 8 yazabilirim. Yani X'in atom kütlesi 7 gibi sayı ya da 7'nin katıysa Y'nin atom kütlesi de 8 gibi sayı ya da 8'in katı. Bunu kullanacağız. Kimin için? X2, Y3 için kullanacağız. Peki X2, Y3 bileşiği için kütlece birleşme oranını bulalım. Mx bölü My. Hocam 2 tane X'ten 3 tane Y'den oluşuyor. Peki 2x ne yapar? Her bir X 7 olduğuna göre 2 çarpı 7. Her bir Y 8 olduğuna göre 3 tane Y 3 çarpı 8. Sadeleştiriyorum, şurası 4. Demek ki oranımız 7 bölü 12. Şimdi bu oranı kullanacağız. Ne demek o? Her 7 gram X ile 12 gram Y bir araya gelip 19 gram X2 Y3 bileşiği oluşturabiliyormuş. Peki gerçeğe dönelim. Gerçekte bizden bunu mu istiyor? 76 gram X2 Y3 bileşiği istiyor. Peki 76 gram X2 Y3 bileşiği elde edebilmek için 19'dan 76'ya kaç katı? 4 katı. O halde her şeyin 4 katını alıyorum. 4 katı 28. 12'nin 4 katı 48. Bize sorulan şey neymiş bakalım? En az kaç gram X kullanılmalıdır diyor. Biz 28 gram kullandık. O halde cevap C seçeneği olacak. X ve Y elementlerinden oluşan eşit kütleli iki farklı bileşim, iki tane farklı bileşik elde edeceğiz. Elde edilmesinde element kütlelerinin zamanla değişimini gösteren grafikler. Aynı elementler kullanılmış yani X ve Y ama farklı formüller elde edilmiş. Demek ki katlı oran sorusu. Birincisi bu. Birinci bileşim formülü X, Y2, ikinci bileşim formülü nedir diye soruluyor. Biz hemen değerleri şuraya taşıyalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik, X, Y ve formül şeklinde. Peki birinci bileşik için bakıyorum. Ne kadar X harcamışım ona bakıyorum. M kadar X harcamışım. Tamam, bitmiş. Şuraya yazayım. Harcadıklarım bileşiğin yapısına katılıyor sadece. Peki ikinci bileşiğe bakıyorum. Y'den artmış. Ne kadar? M bölü 3 kadar. Ne vardı? M. Demek ki M ile M bölü 3 arasındaki fark yani 2M bölü 3 kadar harcamışım. Peki aynı şeyi diğer bileşik için yapalım. Ne kadar X harcamışım? Tamamını harcamışım. Yani ne kadar? M. Peki ne kadar Y harcamışım hocam? N bölü 2 Y kalmış. Yani Y bitmemiş. Demek ki aradaki fark N eksi N bölü 2. Yani N bölü 2 kadar da ondan harcamışım. Peki buradaki M'ler, N'ler sadeleşecek. Dolayısıyla çok dert edecek bir şey yok. Soru böyle de verilse. Birinci bileşim formülü x, y2. İkinci bileşim formülü nedir diye soruluyor. Şimdi bir sadeleşme yapalım. Yani şöyle. M'leri dert etmiyorum. M'ler gitti. O zaman burası 1 kaldı. Son durumu yazayım. 1. Burası da 2 bölü 3. Peki olsun. Buradaki n'ler de gitti. Yani burası da 1. Yani burası da artık benim için 1 bölü 2. Peki yani şunun son değeri 2 bölü 3. Şunun da son değeri 1 bölü 2. Peki x'ler aynı olduğuna göre burada da x olmalı. Yani bir katı bir katı x.
Y'ler için konuşuyorum. Y 2 bölü 3'ten 1 bölü 2'ye gitmiş. Hocam kat almakta zorluk yaşıyorum. Şuraya taşıyalım. Son durum bölü ilk durum yapacaksın. Yani son durumda 1 bölü 2. İlk durumda ise 2 bölü 3. Dolayısıyla 3 yukarıya gelecek. Yani 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 durumunu aldı. Böylelikle 3 bölü 4 katı olduğunu anladık. Yani şuraya yazabilirim. 3 bölü 4 katı. Tam sayılara da çevrilebilir tabii ki. Şimdilik böyle yaptık. 3 bölü 4. Peki y2 ile 3 bölü 4'ü çarparsam yani y2 çarpı 3 bölü 4. Biraz daha düzenlersem şu ikilerle 4'ler sadeleşecek. Yani x, y şurası sadeleşecek, onu göstereyim. 3 bölü 2. Hocam böyle formül mü olur? Evet, böyle formül olmaz. Tam sayılara çevirmek zorundayız. Tam sayıya çevirmek için şu değeri şuraya taşıyayım. X, Y 3 bölü 2. Bu kesirdeki 2 sayısını götürmemiz lazım. Yani o zaman komple 2 ile genişletiyorum. Böylelikle ikiler birbirini götürecek. Burası x2 olacak. Burası da y3. Demek ki formülümüz x2 y3'müş. Yani cevabımız D seçeneğiymiş. Kapalı bir kapta 10 gram X, 2 gram Y'nin tam verimle, ne demekti tam verim? En azından reaksiyona girenlerden bir tanesi en azından bitecek. En azından biri X'de bitebilir tabii ki. 10 gram Z bileşiği elde ediyormuş. Peki notumuzu bir alalım, aşama aşama gidelim. 10 gram X ile 2 gram Y'yi reaksiyona sokup 10 gram Z elde ediyormuşuz. Peki 10 gram Z elde edeceksem 10 gram X'in hepsini harcıyor olamam. Neden? 10 gram X harcıyorsam bu Z'nin yapısına biraz da Y katılınca 10 gramdan daha büyük bir değer elde ederim. Halbuki 10 gram. O halde biz bu bileşiği 2 gram Y harcayarak ve toplam 10 gram Z oluşabilmesi için kütlenin korunumundan 8 gram da X harcayarak gerçekleştirmişiz. Yani dolayısıyla 10 gramdan 8'ini kullandığım için 2 gram X arttı. Yani X için 2 gram X'in arttığını söyleyebiliriz. İlk işlemden artan madde 2 gram X, oluşan ise 10 gram Z. Yani çerçeve içine aldıklarım, yani şunlar 2 gram X kapta var ve 10 gram Z var. Şimdi aynı kaba, yani bu artanların bulunduğu kaba 0,4 gram Y ekleniyor. Eklediğim Y ile ortamdaki X reaksiyona giriyor ve X5Y12 bileşiğini oluşturuyor. Ve kapta son durumda yalnızca Z ve X5Y12 olduğuna göre elimizdeki X ve Y'lerin hepsini harcamışız. Şimdi ikinci olayı yazalım. Elimizdeki 2 gram X ile eklediğim 0,4 gram Y artansız bir şekilde reaksiyona girdiğine göre 2,4 gram yapıyor. 2, 0,4 daha 2,4 gram. X2, özür, X5 Y12 bileşiği elde etmişiz. Peki, şimdi bize sorduğu şey ise Z'nin basit formülü. Yani şu bileşiğin basit formülünü soruyor. Peki önce X5Y12 bileşiğinin kullanarak X'in ve Y'nin birim kütlelerini bulalım. X5 Y12 bileşiğinde toplam kütlenin oranı, yani kütlece birleşme oranı X bölü Y oranı 5 tane X'in 12 tane Y'ye oranı. Yani her bir X yerine ne yazacağım onu bulacağım. Ama oranın ne olduğunu biliyorum. 2'ye 0,4. O halde 2 bölü 0,4 diye yazabilirim. Hatta 2 ile 0,4'ü sadeleştirirsem 5'e 1. 5 bölü 1. Aşağıya taşıyalım. Yani 5x bölü 12y eşittir 5 bölü 1. 5'ler birbirini götürecek. O halde 1x'in 1y'ye oranı 12'yi yukarıya alalım. 12 bölü 1. Yani x'in atom kütlesi 12 gibi sayıysa y'nin atom kütlesi de 1 gibi sayı olacak. Şimdi bu bulduğumuz bilgiyi ulaşmak istediğimiz Z bileşiği için kullanalım. Z bileşiğinin basit formülü. Şimdi Z bileşiğini oluşturan x'in miktarı 8, y'nin miktarı 2. Yani Z bileşiği için yazıyorum. O x ve y'den oluşuyor. X ve Y içeriyor. İçindeki x 8 gram. İçindeki y ise 2 gram. Peki bu 8 ve 2 gramlar gramla formül ifade edemiyordum. Atom sayısını da formül ifade edebiliyorum. O halde birim kütlesi x'in 12 olduğuna göre her 12 gram x 1x'e karşılık geliyorsa 8 bölü 12'den kaç tane x olduğunu buluyorum. Aynı şeyi bunun için yapıyorum. Yani 2 bölü 1. Böylelikle mol sayıları ya da atom sayılarının oranını bulabiliyorum. Şimdi sadeleştirelim. Şu 2 gitti, şurası 1. Şu gitti, şurası 4. 4'ler sadeleşti. Burası 1, burası 3. Yani son tahlilde şunu elde ettim. X 1 bölü 3, Y 1. Bunu tam sayıya çevirmem lazım. Tam sayıya çevirmek için ben bunu kesiri götürsün diye 3 ile genişletiyorum. Yani 3 çarpı x 1 bölü 3 y 1. 3 ile genişletirsem x, y 3 olarak elde ediyorum. O halde cevabımız D seçeneği olacak. X ve Y'den oluşan iki farklı bileşikteki X kütlesi, bileşik kütlesi ve diğer grafikte de kütle zaman grafikleri yukarıda verilmiş. Birinci bileşim formülü belli, ikinci bileşim formülü soruyor. Şimdi bir tablo üzerinde bu işi yapalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik. X miktarı, Y miktarı ve formül. Yani tabloda görmemiz daha rahat. Katlı oransa katılıyorduk. Peki herhangi bir noktayı kabul edebilirim. Yani oran değişmeyeceği için ya 7 bölü 11 ya da 14'e 22 olarak alabilirim. Bileşikteki X kütlesi 7, bileşiğin kütlesi ise 11'miş. Demek ki geriye kalan 11 eksi 7 4 gramı Y. Birinci bileşiğin formülü x2 y7. Şuraya yazalım. Şimdi ikinci bileşiği ikinci grafikten elde edeceğiz. İkinci grafik bir harcanma ve oluşma grafiği, yani bir reaksiyon grafiği. Bu reaksiyonda başlangıçta 8 gram X varken bir miktar X artmış ama Y'nin tamamı bitmiş. O halde 8 gram Y harcamışım diyebilirim. Peki son durumda şu oluşan bileşik kütlesi. Bileşik kütlesi ise 11,5 gram. 8 gramı Y olduğuna göre demek ki bu bileşiğin 3,5 gramı da X'tir. Yani X'in tamamı harcanmamıştı ama ne kadar kaldığı da belli değildi. Grafikten biz bunu bulabildik.
Formülü bize soruluyor. Şimdi kat ilişkisini görebilirim. Yani 7'den 3,5'a, yani yarısına düşmüş. Yani 1 bölü 2 katı. O halde şuranın 1 bölü 2 katını alacağım. İkiler birbirini götürecek. X1, X. Peki aynı şekilde 4'ten 8'e, yani 2 katı. 2 katı olduğuna göre buranın da 2 katını alacağım. Yani Y2. Demek ki bileşiğimizin formülü XY2'ymiş. Cevabımız B olacak.